Webtekno Plus'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Elektrikli araçlarla ilgili merak ettiğiniz her şeyi sormanızı istemiştik ve sosyal medya platformlarımızdan sizinle bazı paylaşımlarda bulunmuştuk. Oradan gelen soruların tamamını topladık. Bunların hepsini de doğru bildiğimiz yanlışları da merak ettiklerimizi de Citroen Ürün Müdürü Mehmet Duman'a bugün birlikte soracağız. Arkadaşlar bu videodaki yolculuğumuzda Citroen e-C4X'in içinde yapacağız. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Ben direkt ilk sorumla başlamak istiyorum. Bu aracın batarya ömrü ne kadar?
Bataryaların net bir ömrü yok. Öncelikle bunu söyleyeyim. Araçların batarya pil kapasiteleri belli bir zamanla düşüyor, azalıyor. Telefonlarda olduğu gibi elektrikli araçlarda da bu kapasite düşecek. 10-15 yıldır ticari olarak satılan elektrikli araçlar var. 10 yılı aşkın zaman geçmesine rağmen pil ömürleri %70'in üzerinde. Zaten Stellantis olarak da biz bütün elektrikli araçlarımıza 8 yıl veya 160 bin kilometre %70 pil sağlığı garantisi veriyoruz. Bunun altına düşmüyor.
Batarya diyelim ki ömrünü tamamladı.
Evet.
O zaman nasıl bir yol izlememiz gerekiyor?
Bildiğiniz gibi piller biraz pahalı aslında bir komponent araçta. Dolayısıyla pil sağlığı diyelim ki %70'e düştü. %30'luk bir kapasitede kayıp var. Şu anda Avrupa'da yapılan çalışmalar bu pillerin modüler olarak değiştirilmesini, ölü hücrelerin olduğu kısımların çıkarılarak yeni piller eklenmesini sağlayacak. Bununla birlikte tabii ki tamamen bataryayı çıkarmak yerine, yeni bir batarya takmak yerine sadece küçük bir parçasını değiştirmeniz yeterli olacak.
Maliyeti de düşürmüş olacak aslında böyle şekilde.
Kesinlikle çok ciddi oranda düşürecek. Düşünün, sadece %30'u kadar bir maliyetiyle bu sorunu çözmüş olacaklar.
Anladım. Peki bu batarya ömrünün azalması ikinci el piyasasında bu aracın değerini nasıl etkiliyor?
Otomobillerde siz ikinci elde neye bakıyorsunuz? Aracın kilometresine bakıyorsunuz değil mi? En önemli şeylerden bir tanesi.
Evet.
Siz gidip 200-250 bin kilometredeki bir aracı alırken tabii ki onu ona göre değerliyorsunuz. Ona göre bir fiyat kaybı oluyor. Bataryada da bu böyle olacak. Batarya kapasitesi düşük olan araçların doğal olarak ikinci el değeri daha düşecek.
Peki bu mesela EC4X'in menzili ne kadar?
360 kilometre.
360. EC4'ün 350 idi değil mi? Yanlış mı biliyorum?
Evet, 350 kilometre.
Peki mesela bu aracın neden kilometre kapasitesi atıyorum 500 değil ya da neden 1000 değil mesela? Elektrikli araçlarda bu kadar büyük bir kapasite hiç göremeyecek miyiz biz? Evimden atıyorum mesela Akdeniz'e yolculuk edeceğim İstanbul'dan.
Evet.
Hiçbir istasyonda durmayayım. Direkt böyle kalkayım oraya varayım. Mesela bu belki çok büyük bir artı ama olması için bir sebep vardır eminim.
Ya şöyle aslında batarya demek maliyet demek. Ve ağırlık demek. Siz 1000 kilometre bir menzil sunmak için şu anda kullandığınızın 2 katı 3 katı kadar batarya kullanmanız lazım. Mesela elektrikli C4X'te ve C4'te 50 kWh'lik batarya var. Sizin bu araçla ilgili 100 kWh'lik bir batarya koymanız gerekiyor minimumda. Bu ne demek? Aracın maliyeti neredeyse %50, %60 belki daha fazla artacak demek.
Biz özellikle Citroen olarak müşterilere erişilebilir araç sunmak istiyoruz. Yani insanların aklına elektrikli araçlar premium algısını kırmak istiyoruz. Elektrikli araçlar herkes için ulaşılabilir olması lazım. Çünkü gelecek oraya doğru gidiyor. Gelecek çevreci araçlara doğru gidiyor. Biz de bu trende uygun olarak müşterilerimiz için hem erişilebilir hem de günlük kullanımda yeterli menzil sunmak aslında en kritik olay. Burada bir istatistik vermek istiyorum aslında.
Buyurun.
Türkiye'de otomobillerin günlük ortalama kullanımı 47 kilometre. Yani ortalama insanlar bir günde 47 kilometre yapıyorlar.
Hı hı.
Siz 300-350 kilometre menzile sahip bir aracı bir kere şarj ettiğinizde neredeyse tüm hafta kullanabileceksiniz.
Evet. Haftada bir şarj etmemiz yetiyor gibi olacak.
Evet, kesinlikle.
Peki burada şimdi aslında maliyet de var. Hani insanların biraz daha erişilebilir görmesi için enerji maliyetlerinin de biraz düşük olması gerekiyor belki ama aslında içten yanmalı motora sahip araçlarla enerji maliyeti arasında çok büyük farkı yok gibi görünüyor.
Evet.
Bunun peki bir sebebi var mı?
Onunla ilgili aslında bize de bir iki tane yorum geldi. Yani bununla ilgili size gelen sorulara ek olarak.
Hı hı.
Ben dışarıda şarj ettiğimde aracımı zaten hani bir benzinli araçla aynı yakıt maliyeti oluyor, enerji maliyeti oluyor.
Ben bununla ilgili bir örnek verebilir miyim? Biz bir video çektik.
Tabii ki.
Webtekno ana kanalımızda bir video çektik. Ve işte aynı menzile, aynı şartlara sahip, hani benzer beygir gücüne denk gelecek bir benzinli araçla bir de elektrikli araçla karşılaştırdık ve özel bir istasyonda şarj ettik. Karımız 5 lira mı 6 lira mı öyle bir şey oldu. Hani hiçbir kar getirmedi, biz çok şaşırdık ona.
Hiçbir şey.
Bunun hani sebebini de aslında öğrenmek istiyorum.
Aslında elektrikli aracı iki yol yerde şarj edebilirsiniz, değil mi? Birincisi dışarıda şarj ettiğiniz, işte bazı bu tarz operatörler var, gidiyorsunuz belli bir ücret karşılığı aracınızı şarj ediyorsunuz.
Evet.
İkincisi evde şarj. Dışarıda şarj ile evde şarj arasındaki maliyet farkı inanılmaz fazla. Üçte biri fiyatına siz aracınızı aslında evde şarj edebilirsiniz. Dışarıda şarj ettiğinizde bir aracın toplam ortalama kilometre başı yaktığı enerji 1-1,5 lira arasında.
Hı hı.
Ancak evde şarj ettiğinizde aracınızı kilometre başına sadece 40-50 kuruş arasına gidecek şekilde şarj edebilirsiniz.
Hı
Bu alandan faydalanmak istiyorsa müşteriler maliyet avantajından kesinlikle evde şarj etmeleri gerekiyor.
hı. Ben şunu merak ediyorum. Mesela güneş enerjisiyle, diyelim ki güneş panelleriyle bu aracın hareket halindeyken hem enerji yakıp hem de bir yandan enerji depolama ihtimali yok mu?
Hı hı. Bu arada tabii ki yapılabilir. Hatta daha önce de yapıldı bu, bazı modellerde eklendi.
Hı hı.
Ancak o eklenen modellerde de sadece aracın klima gibi yan fonksiyonlarını genellikle çalıştırıyordu. Menzile çok böyle inanılmaz bir etkisi yoktu. Bunun ana sebebi aslında güneş panellerinin çok yüksek verim sağlamaması, daha düşük verimli olması. İkincisi müşterilerin aslında araçlarını nerede kullandığıyla da ilgili. Mesela Antalya'da aracınızı kullanıyorsanız evet, bu size belli bir oranda avantaj sağlayacaktır. Ancak kuzey bölgelerde kullanıyorsanız aracınızı çok fazla bir avantaj sağlamayacak. Çünkü güneş enerjisi aslında iki tip. Doğrudan güneş ışığının sizin aracınıza gelmesiyle dolaylı olarak gelmesi. Dolaylı nedir? Güneşi görmüyorsunuz.
Hı hı.
Ama ışık geliyor bulutların arkasından. Bu dolaylı oluyor. Bu ikisinin arasında 100 kattan fazla enerji farkı var. Burada çok büyük bir avantaj yok müşteri açısından. Bu tabii maliyeti de artıracak bir şey.
Hı hı.
Siz güneş paneli koyduğunuzda ileride ne olur? Teknoloji gelişiyor. Güneş panelleri çok daha verimli olur. Buna paralel olarak birçok üretici de aracına güneş panellerini ekler.
En çok gelen sorulardan birisi şu. Elektrikli araçların içten yanmalı motora sahip araçlarla böyle periyodik bakım konusunda bir farkı var mı? Hem süre anlamında hem de maliyet anlamında aslında soruyorum.
Şimdi içten yanmalarla karşılaştırdığınızda çok büyük bir avantajı var elektrikli araçların. Elektrikli araçlarda çok daha az hareketli parça var. Hareketli parçanın az olması demek sizin aslında daha az sorun yaşayacağınız anlamına geliyor. Şanzıman değişimi yok. Tek vitesli bir redüktör var araçlarda. Dolayısıyla arıza yapma ihtimali içten yanmalara göre çok düşük. Bu birincisi. İkincisi periyodik bakımdan bahsedeyim. Polen filtresi, işte fren hidroliği gibi bakıma girdiğinde bakılması gereken şeyler tabii ki elektrikli araçlarda da var. Ancak diğer hareketli parçalar olmadığı için bu araçta çok daha düşük bir bakım maliyeti sunacak. %30 kadar daha düşük bir bakım maliyeti sunuyor içten yanmalı motorlu araçlara göre. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
10.000 kilometrede bir kesin götürmen gerek gibi bir durum var mı?
15.000 kilometrede bir rutin kontrol için yine götürülmesi gerekiyor. Bu dediğim sebepten, yani filtre değişimi gibi sebeplerden götürülmesi gerekiyor. Bunun dışında mesela frenler değil mi? Siz içten yanmalı araç kullandığınızda frenler diyelim balatalar bitti deriz değil mi?
Hı hı.
Balatalar değişir vesaire. Elektrikli araçlarda mesela bu problem daha az karşılaşacağız. Neden? Çünkü araç motor freni yapıyor. Motordan fren yaptığı için belli bir oranda frenler daha az aşınıyor.
Bu rejeneratif fren dediğimiz, hani insana da yazıyor soran da var.
Evet.
Bu tam olarak ne anlama geliyor?
Rejeneratif fren aslında siz sürüş yapıyorsunuz diyelim, sıkışık trafiktesiniz ve sürekli nasıl gidiyorsunuz? Gaz fren, gaz fren yapıyorsunuz değil mi?
Evet.
İçten yanmalı araçlarda sizin bu nedenle yakıt tüketiminiz çok fazla oluyor.
Hı hı.
Ancak elektrikli araçlar böyle değil. Elektrikli araçlarda frenleme yaptığınızda araç motordan frenleme yaparak o enerjiyi geri kazanıyor. Ve bu sayede bataryaları şarj ediyor. Bir de şöyle bir şey var aslında. Rejeneratif fren modu var. Bu özellikle vitesin sol tarafında gördüğünüz B yazısı var. Brake fren modu. Bunu aktive ettiğinizde araç sürekli fren yapıyor belli bir ivmeyle. Sürekli fren yapmak ne gibi avantajı sağlıyor? Siz yokuş aşağı iniyorsunuz. Fren modunu aktif hale getirdiniz. O sırada araç belli bir ivmeyle yavaşladığı için sürekli araç kendini şarj ediyor ve daha uzun bir menzil sunuyor. İkinci avantajı ne? Şehir içindesiniz. Sürekli gaz fren gaz fren yapmak yerine araç zaten otomatik fren yaptığı için gaza bastığınızda araç gidiyor. Ayağınızı gazdan çektiğinizde tamamen duruyor. İki farklı avantajı var. Bunların aslında müşteri tarafından bilinçli bir şekilde kullanılması da elektrikli araçlardan maksimum verim almak için çok önemli.
Peki hızlı şarj yaptırmak için aslında istasyonlara gitmek zorundayız.
Evet.
Yalnız şu anlık en azından öyle görünüyor.
Bunun peki bataryaya bir zararı var mı?
Herhangi bir zararı yok. Elektrikli C4 ve C4X için konuşacak olursak %80'e kadar 30 dakikada şarj ediyor. Ancak bataryayı korumak için araç otomatik olarak bu hızı yavaşlatıyor. Hızlı şarjda şarj ettiğinizde. Son %20'yi 23 dakikada şarj ediyor. Bu tamamen bataryayı korumak amaçlı.
Aslında telefonların batarya muhabbeti de aynı sistem. Hani %80'e kadar hızlı gelir, sonra yavaşlar hani pil zarar görmesin diye.
Kesinlikle. Evet.
Aslında araçtakine aynı sistem olmuş oluyor.
Birebir aynı. Birebir aynı.
Anladım. Şarj süresinden bahsettiniz ama bunu da biraz hani spesifik olarak da sorayım. Hem EC4'ün hem de EC4X'in şarj süresi toplam ne kadar? Sıfırdan 100'e.
Şimdi hızlı şarjda şarj ettiğinizde, yani doğru akım ile şarj ettiğinizde 100 kW'lık bir enerji kaynağından yarım saatte %80'e ulaşıyor. AC ile şarj ettiğimizde ise 7,5 saatte sıfırdan %100'e şarj oluyor 7.4 kW ile.
Peki ben uzatma kablosu çektim.
Oo.
O zaman ne olacak?
Bir tane daha soru gelmişti, isterseniz onunla da birleştirelim bu konuyu. Elektrikli araçlar yanar mı sorusu.
Evet doğru, bir de o vardı evet.
Evet. Şimdi elektrikli araçlar yanmaz. <laughs> Çok net.
Yanar mı? Hayır.
Çok net hayır.
<laughs>
Bu en son işte yine bir iki daha haber çıktı böyle, işte Tesla yandı, işte başka bir araç yandı vesaire.
Evet.
Bu araçlar şarj sırasında yanıyor. Şarj sırasında yanmasının sebebi de bahsettiğiniz konu uzatma kablo. Çünkü uzatma kablo yüksek akım geçtiği için içinden direnç seviyesine bağlı olarak çok ısınabiliyor. Çok ısındığı zaman da kabloda bir yangın tehlikesi oluyor. Kablo yandığı için de bu aracı sıçrıyor. Kesinlikle ama kesinlikle uzatma kablo kullanılmaması gerekiyor. Bu çok önemli. Çok fazla yanan araç var bu şekilde. Bununla ilgili araçtan kaynaklı değil, tamamen kablodan kaynaklı bir yangın sorunu var.
Peki ben aldım aracı kullandım. Kilometre başı ne kadar yaktığımı, bu maliyeti anlayabileceğim bir formül var mı?
İki farklı yoldan bakabilirsiniz buna. Öncelikle bir firmaların web sitesinde zaten 100 kilometrede ne kadarlık bir enerji sarfiyatını olduğu yazıyor. Mesela bu elektrikli C4 ve C4X için yaklaşık 15,5 kWh 100 kilometrede yakılan enerji diyeyim. Siz kilowatt saat maliyetiniz evde şarj ettiğinizde yaklaşık 2,5-3 lira civarında. Dolayısıyla bu ikisini çarparsanız, yani 15,5 çarpı 3 lira diyelim evde şarj maliyetiniz bölü 100. 100 kilometrede olduğu için. O zaman kilometre başına kaç kuruş yaktığınızı hesaplayabilirsiniz kolaylıkla. İkinci yol, aracı kullanırken de bu normal bizim içten yanmalarda olduğu gibi bir ortalama yakıt tüketimi hesaplıyor ya, burada ortalama enerji tüketimi hesaplıyor. Bu ortalama enerji tüketiminden de gerçek hayattaki sarfiyatınızın ne kadarlık, kaç kuruş yaktığını hesaplayabilirsiniz.
Anladım. Diyelim ki yağmur yağdı. Bunlar şimdi elektrikli araç. Bu çünkü çok gelen bir soruydu. Araca ben su sıktım bir şey olur mu? Aracı suya girdi bir şey olur mu? Yağmur yağdı bir şey olur mu? Bunların bir tehlikesi var mı araç için?
Hiçbir şekilde olmaz. Yani onu çok net bir şekilde söyleyebiliriz.
Bu şey vardı ya, The Office diye bir dizi var.
Evet.
Orada mesela Michael arabayı göle sokuyordu.
<laughs> Evet.
Ben mesela sürdüm yanlışlıkla. Ben bu Alsancak sahilden <laughs> denize daldım bu arabayla. Bir şey olmaz mı?
Hiçbir şey olmaz. Yani şunu söyleyeyim hatta, Bir marka vardı yine aynı şekilde yurt dışında yapılmıştı bu premium markanın testi. Elektrikli aracı direkt böyle suyun şeyine, göl gibi bir yere sokuyorlardı. Oradan çıkartıyorlardı. Öyle bir test sahası yapmışlardı. Hiçbir risk yok.
Yani elektrikli olmasının bir eksisi olmuyor aslında o durumda yani.
Evet, onunla ilgili elektrikli araç olduğu için sadece söndürme protokolü daha farklı oluyor.
Şehirler arası yola çıktığımda ben istasyon bulmak kolay mı?
Toplamda şu anda Türkiye'de 3000'e yakın şarj istasyonu var. Ancak bu genel olarak daha batı kesiminde yoğunlaşmış. Bu şu demek, eğer batı tarafında şehirler arası yolculuk yapacaksanız bu anlamda çok daha şanslısınız. Şarj istasyonlarını görebileceğiniz uygulamalar var. E-Şarj'ın mesela kendi mobil uygulamasına girdiğinizde kendi konumunuza en yakın şarj istasyonlarını görebiliyorsunuz. Diğer servis sağlayıcıların da bu tarz uygulamaları var. Dolayısıyla gideceğiniz güzergahtaki şarj istasyonlarına bakarak, buna uygun planlama yaparak seyahat edebilirsiniz.
Ben mesela İstanbul-Bodrum arası gidiyor olsam problem yok.
Evet.
Ama Kars-Hakkari arası gidiyor olsam şimdilik en azından problem var gibi görünüyor.
Evet.
Şu an bütün yolumuzu ec4x ile birlikte yaptık.
Evet.
Ben şu an elektrikli bir araç kullanıyorum. Peki elektrikli araç kullanırken dikkat etmemiz gereken, özellikle dikkat etmemiz gereken bir şey var mı?
Rejeneratif frenleme sistemini aktif olarak kullanmanız lazım ki bu sayede maksimum enerji tasarrufu, enerji verimliliği ve menzil sağlanabilsin size. En önemli şey bu ilki. İkincisi seçtiğiniz sürüş modu. Siz Eco modda kullandığınızda araç çok daha düşük bir enerji harcar. Normal modda biraz daha fazla bir enerji harcaması olur. Spor modunda ise bu maksimuma çıkar. Bu nedenle daha sakin bir kullanım tarzına daha uygun elektrikli araçlar. Üçüncü şey, belli bir bataryanız var, enerjiniz var. Siz klimayı açarsanız, işte koltuk ısıtma özelliğini açtınız, direksiyon ısıtma özelliğini açtınız vesaire vesaire. Bu ne kadar çok bu enerji harcayan yan fonksiyonları aktif hale getirirseniz sizin enerji harcamanız ve dolayısıyla menziliniz de o anlamda etkilenir.
Peki size şu soruyu sorayım.
Buyurun.
Sizin favori Citroen aracınız hangisi?
Benim özellikle favori aracım C4X. Neden? Çünkü tasarımı beni çok cezbediyor. Ben konvansiyonel sedan böyle seven çok birisi değilim. Dolayısıyla C4X'in hem fastback tasarımı olması hem sedan genleri taşıması hem de SUV aslında genleri de taşıması beni cezbediyor.
Evet. Valla bizim sorularımız bu kadar arkadaşlar. Sizden gelen bütün soruları yöneltmeye çalıştık. Çok teşekkür ediyorum bütün sorularımızı cevapladığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Elektrikli araçlarla ilgili videolarımız devam edecek arkadaşlar. Merak ettiğiniz her şeyi tek tek cevaplayacağımız videolarımız da olacak. O yüzden hem kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bizi takipte kalmayı unutmayın. Tekrar çok teşekkür ediyorum size de. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.